Biz seni ziyarete gelecekken sen geldin Halil İbrahim Bey.
Ne önemi var Cavit Ağa? Hasta olmasak da öleceğiz.
O kadar badire atlatmışsın. Bir mikroba, hastalığa mı yenik düşeceksin?
La ben de bunu anlatamıyorum bizimkilere.
Bizimkiler?
La Can Polat.
Gel.
Cavit Ağa. Bu sıra olmaz bir işe mişe mi girdin?
Ne gibi hayırdır?
La birileri senin adını bize zikredip duruyor. Yanlış işler yapıyor diye. Ben de Can Polat'a dedim ki, la Cavit Ağa'nın yanlış işi olmaz. Ama ola ki senin haberin yoktur. Yanındakilerden biri bir iş yapmıştır.
Ya bunun için mi geldin sen Halil Bey? Bilmez misin bizim şu taş ocağındaki taşlardan çok düşmanımız vardır.
Hı hı.
Bize iftira etmişlerdir. Ama sizin gibi dostlarımız da çoktur. Düşmanlarımız ne kadar çok olsa da ezer geçeriz.
Hı. Evelallah.
Oy anam oy.
Şemo. Şemo. Yeter, yeter.
Of, kafam kopacak gibi ağrıyor ya.
Hayatım, ne hayaleti? Arkadaşların yaşıyor işte.
Büyük paradoks. Ölmüş olsa bir türlü, kalmış olsa bir türlü. Kesin Muro'yu itirafçı yaptılar. O da benimle başlayacak öldürmeye ya.
Canım, abartıyorsun.
Topla valizini gidelim buralardan. Haydi.
Aa, Londra'yı özlemiştim zaten, çok iyi gelir.
Ne Londra'sı oğlum? Yok mu kaplıca maplıca bir şey ya?
O zaman Paris'e gidelim.
Paris? Paris olur. Hiç değilse yabancılık çekmeyiz ha. Ahmet Kaya orada, Yılmaz Güney orada. E, Mitterrand'ın karısı da orada ha.
Ulan Şemo. Ne yapayım lan şimdi ben seni?
Muro sen misin?
Yok. Ben ve bütün halkım. Ulan sen beni görüp de nasıl durmazsın?
Ne duracağım seni görüp? İtirafçı olmuş devrimci Muro dedim.
O zaman niye kaçıyorsun lan? Ben itirafçı olacağım ama sen beni ez çiğne öyle git oğlum.
Yahu ezecektim ama yengen izin vermedi.
O elindeki bavul ne?
Markasını söylesem sanki tanıyacaksın ha.
Başkanım burjuva bunu elinden düşürmüyor. Pravda.
Pravda ne be?
Konuşma kız. Ulan Şemo, o kadar aynı yatakta yattın. Hiçbir devrim tarihini bulaştıramadın şuna.
Lanet olsun Muro. O bulaşıcı hastalığa senle ben yakalandık. Bunlar aşılı ha.
Aşı maşı benim kafamı bozma lan. Derin kebap İskender'in kucağında ne aşısı? Şemo, buraya aramızdaki hesabı görmek için geldim. Ya benimle olacaksın ya da ben seni burada öldüreceğim.
Ya ben Paris'e gideyim. Sonra kim kimi öldürüyorsa öldürsün.
Hadi!
Cavit, eğer burada beni ikna edemezsen gözlerini bağlamadan seni buradan yollarım.
Muro ölü mü sandın?
Ne Muro'su? Muro'nun kemikleri kalmadı.
Dün kemikleri kendi etinin içinde karşımda oturuyordu.
Polat Alemdar yapmış mı numarasını?
Bana Polat'ın peşimde olduğunu söyledi. Halil İbrahim Kapar'ın gelip beni zarflayacağını söyledi.
Ee,
Aynen dediği gibi oldu.
ne istiyormuş senden?
Emrime girmek. Polat'ın elinden kaçıp kurtulduğunu, doğruca yanıma geldiğini söyledi. Sayın Büyük, bunu ben kendi başıma da hallederim. Ama Polat Alemdar benim ismimi nereden biliyor da bana adam yolluyor?
Sızma var Cavit. Demek ki Polat bize dair bazı şeyleri çözdü. Ama elinde bir şey yok. Emin ol.
Elinde bir şey olsa sana adam yollamaz, kendi gelirdi.
Alemdar Polat. Cavit Akarsu tam benim dediğim gibi çıktı. Açık burjuva, gizli ajan resmen.
Korkmuştur. Seni başından yollamak için vermiştir.
Ya o feodalin bana özenti kırk bin tane adamı var. Benden mi korkacak şuursuz?
E neye anlaştınız?
Bir şey anlaşmadık. Bugün beni bekliyor.
Muro, benden habersiz bir işe girmeyeceksin. Eğer adam dediğin gibi ise bağımsız değil. İskender'in adamı.
Benden habersiz derken devrim ruhumun en büyük özelliğini söylememe gerek var mı? Yani seninle emperyalizme karşı omuz omuza mücadele etmek güzel. Ama eşit şartlarda. Tamam tamam anladık. Ben seni ararım cepten. Ulan. Hadi lan.
Başkanım ne dedi Alemdar Polat?
Çetin'i çok sevdim. Çok samimi bir çocuk dedi. Ulan ne diyecek? Bana haber vermeden bir şey yapmayın dedi.
Doğru söylemiş. Hayatta en zor şey iki taraflı ajan olmak.
Senin sülalendir ajan. Terbiyesiz. Biz Alemdar'la işbirliği halindeyiz.
Hele. Yani buna bir nevi stratejik ortaklık diyebilir miyiz başkanım?
Aferin Çetin. İdeolojimiz uyuşmasa da işbirliği içindeyiz. Ayrıca da gerekirse de kimseye hiçbir şey haber vermem ben.
Aslan başkanım.
Sinirlendirmesinler beni.